Daha iyi hissetmek ve olumsuz duygularla baş etmek için besinleri kullanmak olarak tanımlayabiliriz. Örneğin gece bir şeye çok sinirlendim ve bununla baş edemiyorum, bunu yönetemiyorum ve buzdolabına gidiyorum. O sırada ilk gördüğüm şey örneğin bir pasta, onu alıp yemeye başlıyorum. O sırada fark etmiyorum bile aslında ne kadar yediğimi. Duygusal yeme hani tek başına bir beslenme uzmanıyla değil, tabii ki burada endokrin uzmanının herhangi bir kanla ilgili ya da hastalıklarıyla ilgili bir şey varsa onun bir tespit edilmesi gerekiyor. Eğer daha çok stres, kaygı yönetimi gibi durumlarda psikolojik destek almaları gerekirse bir psikolog ya da psikiyatrist desteği gerekebiliyor. Uyku kalitesi çok önemli. İkinci olarak da şimdi egzersiz de ruh sağlığı üzerine olumlu etkiler yarattığı için hani o duygu durumunu yönetmekte, stresi yönetmekte beni desteklediği için bir nebze olsa hafifletmiş oluyorum. Atıyorum öğlen 12'de bir yemek yemişsem, saat 4 olmuşsa ben gerçekten fizyolojik olarak bir açlık hissederim. Doğru besini seçmem gerekiyor ama.
Walking Sağlık Sohbetlerinden herkese merhabalar efendim. Bugün duygusal yeme ile ilgili, belki de sizin de içinde olacağınız bir durum aslında. Duygusal yeme ile ilgili diyetisyen Fatma Gönen'le konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi duygusal yeme nedir? Önce hemen ondan bir başlayalım.
Hı hı. Şimdi öncelikli olarak aslında daha iyi hissetmek ve olumsuz duygularla baş etmek için besinleri kullanmak olarak tanımlayabiliriz en genel haliyle.
Bir örnek verebilir misiniz?
Örneğin gece bir şeye çok sinirlendim ve bununla baş edemiyorum, bunu yönetemiyorum ve buzdolabına gidiyorum. O sırada ilk gördüğüm şey örneğin bir pasta, onu alıp yemeye başlıyorum. O sırada fark etmiyorum bile aslında ne kadar yediğimi.
Yani genelde de karbonhidratlı şeyler mi seçiliyor?
Evet, ağırlıklı olarak karbonhidrat ağırlıklı besinler, rafine şeker içeren besinler olabilir ya da doymuş yağ içeriği yüksek olan besinler olabilir. Bu aslında çok kişiden kişiye göre değişebiliyor. Örneğin işte çok stresli hissettiğimiz anlarda bazen tatlı yeme isteğimiz artabiliyor ama bir grupta diyor ki ben daha çok böyle kıtır kıtır olan işte cips tarzı besinlere yöneliyorum. Bu da tamamen kişiden kişiye göre değişebilen bir durum.
Peki neden bu konuyu ele alıyoruz? Neden önemli?
Şimdi şöyle, aslında günlük yaşamda o kadar yoğun bir stres altındayız ki böyle durumlarda biz kendi duygumuzu yönetemediğimiz için çoğunlukla en yakınımızdaki kaynak olarak besinlere yöneliyoruz. Oysa ki bu stres yönetiminde kendimize başka kaynaklar bulsak bu defa besinlere yönelimimiz bu kadar yoğun olmayacak. Yani günümüzde aslında kilo problemlerinin birçoğunun altında yatan şey bu duyguları yönetememekle ilgili ve duygusal açlıkla baş edemediğimiz için biz bu konularda bu kadar kilo problemi yaşamaya meyilli oluyoruz.
Siz söyleyince şimdi biraz düşündüm.
Muhtemelen ya buzdolabını evin dışında olsa veya mutfağı <laughs> evin dışına yapsak böyle bir konu olmazdı gibi geliyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü en yakın ulaşabileceğimiz kaynak bu.
Ama şöyle de bir şey var. Mesela nöbettesiniz veya ders çalışıyorsunuz. Özellikle biz hastanelerde nöbet tutarken de herhalde bu tür şeyler oluyor.
Elbette ama tabii burada bir tek bunu duygulara yüklemek de anlamlı olmaz. Şimdi işin fizyolojik kısmı da var. Yani nöbet olduğunda hani çok uzun süreler çalışma saatleri ve bir enerji gereksinimim de var orada. Yani burada şuna bakmak iyi olabilir. Şimdi duygusal açlıkla belki fiziksel açlığı nasıl ayırt edebiliriz konusuna belki biraz değinelim. Duygusal açlık birdenbire geliyor. Örneğin ben hemen o çikolatayı yemeliyim ya da işte o cipsi yemeliyim gibi bir şey ama hızlı.
Çok çok var etrafında.
Erteleyemiyorsunuz siz bunu. Hemen ona gitmeliyim. Ama fiziksel açlık böyle değildir. Önünüze bir salata konsa da evet şu an acıktım ve ben bunu yiyebilirim dersiniz. Öteleyebilirsiniz ve duygusal açlık sonrası bir pişmanlık, bir suçluluk yaşıyoruz biz. Ama fiziksel açlıkta okey yedim, doydum ve bu geçti gibi bir yere geliyor. Yani orada kişinin açlık hissettiğinde şunu sorması önemli. Ben gerçekten fizyolojik olarak aç mıyım? Burada bir bu soruya cevap vermek.
Hı hı.
Fizyolojik olarak aç değilsem, evet bu bir duygusal açlık, bunu fark ettim. Sonra da diyorum ki ben bununla nasıl başa çıkabilirim? Ben bunu nasıl yönetebilirim?
Yani duygusal aç kim, yani şu anda bizi izleyenler duygusal açlık hissediyor mu? Bunu nasıl test edebilirler kendilerinde?
Bu ilk soru, fizyolojik olarak aç mıyım?
Hiç dayanamıyorum. Yani bir şey yiyeceksem mesela bizim yönetmenimiz de var. Şu anda da elinde bir üzümümüzü tutuyor, onu getiriyor. <laughs> Birazdan bu duygusal açlığı nasıl gidereceğiz? Onunla ilgili de bir test yapacağız. İlk soru evet, hemen hızlıca gelsin istiyoruz. Başka neler var?
Onun haricinde şimdi bu soruyu sorduktan sonra eğer bu bir duygusal açlıksa cevap, bu duyguyu nasıl yönetebilirim? Bununla ilgili kendime nasıl bir kaynak bulabilirim? Şimdi o stresi yönetmekte, o kaygıyı yönetmekte bir sürü başka egzersiz vesaire var ama en başta şuna bakmayı da ben önemsiyorum. Uyku kalitesi. Yeterince uyumak ve yeterince su içmek. Bu ikisi bazen göz ardı edilebiliyor böyle açlık durumlarda. Bir bunu test etmek önemli. Yeterince uyudum mu, yeterince su içtim mi? Bunları cebime koyduktan sonra ben bu stresi yönetmek için örneğin nefes egzersizleri yapabilirim. Ya da stres yönetiminde yürüyüş, egzersiz bunlar bizi destekler. Ya da işte doğada vakit geçirmek ya da böyle dikkati dağıtacak bir şeyler yapmak. Yani ben şunu öneriyorum genelde. Bu durumu bir 10-15 dakika ertelesek ve siz bu 10-15 dakikada kendinize böyle dikkatinizi dağıtacağınız başka kaynaklar bulabilir misiniz?
Bazen bu 10 dakikada yürümek olabilir ya da işte bir kitap okumak, bir entelektüel olarak bir şeyler yapmak. Çünkü biz boşluk hissiyle de yemek yiyoruz. Yani orada stresi tetikleyenler ne? Can sıkıntısı olabilir, boşluk olabilir, öfke olabilir, başka hissettiği bir duygu olabilir. Onu bir adlandırması gerekiyor kişinin ve o duyguyu yönetmeye yönelik de kendisine şöyle bir yapılacaklar listesi çıkarmak. Örneğin bir danışanım akşamları özellikle televizyon izlerken çok yoğun bir iştahla karşı karşıyaydı ve o kendine bir örgü örmek gibi bir kaynak buldu ve o elini oyaladığı da bir şey olduğu için aslında onun için muhteşem bir yöntem olmuş oldu. Ama bu herkese göre değişecektir elbette. Bazıları için işte o bir saatlik aralıkta çıkıp yürümek örneğin. Bazen de böyle kendimize bakım vermek de iyi gelebiliyor. Örneğin kendimiz için bir öz bakım egzersizi de yapabiliriz o saatlerde. Dediğim gibi bu çok kişiden kişiye değişen bir durum. Herkes kendi kaynağını bulmalı bununla ilgili.
Peki stres dediniz. Biraz stresin yeme üzerine etkilerini biraz açabilir misiniz?
Hı hı.
Yani çünkü stresliyken bazen kilo da alıyoruz, bazen kilo da veriyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Orada şöyle, hani bu nasıl etkileniyor diye insanlar üzerine yapılan çalışmalarda daha çok hani psikolojik ve biyolojik boyutları incelenmiş ve kişilerin bazıları çok yoğun stres altında tamamen iştah kaybı yaşıyor. Bazıları tam tersi daha fazla besin tüketmeye yönelik davranışlarda bulunabiliyorlar. Ama tabii orada kortizol ve adrenalin etkisinden de belki hormonlardan da gitmek iyi olabilir. Bu durumlarda, yani uzun süreli stres durumlarında daha çok kortizol de yükseldiği için ve bu bir süre devam ettiğinde bu defa vücut üzerinde de etkilerini görmüş oluyoruz ve daha çok işte comfort food dediğimiz bize konforlu hissettiren besinlere karşı yönelimimiz aslında artıyor. Hani benim bana konforlu hissettiren besin başka bir besin olabilir, sizinkisi apayrı bir besindir. Hem hormonların etkisi hem de kişinin normalde rutininde özellikle sevdiği besinler neler ve bunları hayatının neresine koymuş? Yani bununla nasıl bir duygusal bağı var? Ben şunu söylüyorum, hani bir pizza yerken ve bir brokoli yerken aynı hissediyor musunuz? İkisine eşit uzaklıkta olabiliyor musunuz? Nötr olabiliyor musunuz? Bu çok önemli çünkü biz besinlere hani şöyle bir yerden yaklaşırsak, iyi besin kötü besin olarak etiketlersek zaten ortak bir nötr yerde buluşmamız mümkün değil.
Olamazlar ki.
O yüzden ben diyorum ki besine nötr yaklaşsaydık nasıl olurdu? Yani sadece besin olarak bakın, iyi kötü demeyin, işte kilo aldırır, kilo verdirir vesaire gibi bir yerlere sıkıştırmak yerine düz bir yerden baksanız o besine daha çok yönelmeyeceksiniz. Bir de orada kortizolde şundan da söz edebiliriz. Hani kişiler kendilerini çok kısıtlıyorlarsa, çok katı kurallı diyetler yapıyorlarsa uzun vadede o besinlere daha çok yöneliyorlar. Yani ben pizzayı gözümde büyütüyorsam ve işte 2 ay yememişsem 2 ayın sonunda artık rüyalarıma bile girebiliyor.
Bunlar yerine daha sürdürülebilir beslenme alışkanlıkları da kazanırlarsa aslında o kortizolle ilgili kısmı da bir yerde halletmiş oluyoruz. Yani günün sonunda birazcık yeme farkındalığına gitmek de orada güzel olabilir.
Yeme farkındalığına geçeceğiz ama kadınlarda ve erkeklerde bu duygusal yeme işi nasıl işliyor? Bana kadınlarda daha fazla gibi geliyor ama
Daha çok gibi ama bence erkekler mizaç olarak da duyguları çok konuşmadıkları için o farkındalıkta olmadıklarını da düşünüyorum ben. Hani kadınlar daha çok bunu dile getiriyorlar ve yaşıyorlar ve evet hani mizaç olarak daha yatkınız ama erkeklerde de az değil. Çünkü hani yeme bozukluklarına baktığımızda, özellikle tıkınırcasına yeme bozukluğuna baktığımızda, çünkü o duygusal yemeyle de çok ilintili ilerliyor.
erkekler daha fazla.
Erkeklerde de var oldukça yüksek oranları. Hani kadınlardan bir tık aşağıda ama yine de hakikaten yüksek.
Biz hiçbir şeyin farkında bile değiliz <laughs> hocam. <laughs> Peki bu çocuklarda böyle bir şey oluyor mu? Veya çocukluk çağında geçirilen travmalar bunları etkiliyor mu?
Elbette, çünkü yine hani duygu yönetimine geliyoruz ya, o yaşlarda eğer ben o farkındalıkta değilsem, duygularımı adlandıramıyorsam, ne hissettiğimi konuşamıyorsam ve bunların konuşulmadığı bir aile ortamında büyümüşsem, işte şöyle düşünün, hani çocuğunuz ağladığında eline bir çubuk kraker veriyorsanız artık o eşlenmiş oluyor. Hani ilerleyen dönemlerde de ben bu üzüntüyle baş edemiyorum ve besini burada kullanacağım gibi bir yere gelebiliyoruz. Bu her zaman olmak zorunda değil ama hani bunun da temellerine bakmak ve o anlamda çocuklara duygu farkındalığını, hani duygusal olgunluk kısmında oraları çalışmak iyi bir adım olabilir diye düşünüyorum.
Üzüldüğümüzde o zaman bir şeyler yiyoruz. Peki buna karşı yeme farkındalığını nasıl geliştiririz? Önce yeme farkındalığı nedir? Onu bir tanımlayalım. Ondan sonra da üzüme geçelim.
Egzersiz, tamam. Şimdi mindful eating dediğimiz kavram aslında mindfulness felsefesinden geliyor. Ve burada da bilinçli farkındalıkla beslenme dediğim bir şey. Yemeğe odaklanarak, şimdi ve burada tamamen besine odaklanarak yemek yeme olarak tanımlayabilirim bunu. Çevresel etmenlerden etkilenmeyeceğim, duygu durumumdan etkilenmeyeceğim. Sadece o an besine odaklanacağım.
Araya giriyorum. Şu anda siz bunu söyleyince kendimden de bir bakıyorum. Yemek yerken zaten insanların çoğu başka işlerde yapıyor.
Evet.
Televizyon seyrediyor, cep telefonuyla oynuyor, telefonla konuşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir araştırma vardı. Mesela otel çalışanları normalde çok hareketlidirler, çok egzersiz yapıyorlar gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama onu egzersiz değil de iş olarak yaptıkları için onlarda mesela egzersizde zayıflama olmuyor.
Burada da yemeği sadece yemeğe odaklanarak yemekten bahsediyoruz. Zor bir şey.
Evet, evet. Özellikle günümüzde bu kadar uyaran varken. Yani zaten temelinde şu var. Bir 15-20 dakika sadece yemek yemek diyorum ben buna. Çünkü zaten beyne tokluk sinyalinin gitmesi için de benim 20 dakikaya ihtiyacım var. Bunu bir cebime koyacağım. İkinci olarak etrafımda bir uyaran olmayacak. Bir ekran ya da çalışırken ya da kitap okurken değil, tamamen besinime odaklanacağım bu 15-20 dakikada. Ve birazcık böyle hani bedeni fark etmek. Çünkü bazen bedenimden bağımsız olduğumda zaten doyduğumu da anlamıyorum, aç olduğumu da anlamamış oluyorum. Birazcık böyle nefesime odaklanmak, en başta böyle bir derin nefes almak yemeğe başlamadan önce. Bunu literatür söylüyor bu arada. Bunun haricinde o besinlerin özellikle ilk 3-4 lokmasını 2-3 saniye ağzımda tutabilir miyim? Hani böyle direkt çiğnemeye başlamak yerine o aromayı birazcık hissetmek, birazdan egzersizde de yapacağız onu. Oralara bakmak iyi olabilir. Bir de hani fiziksel açlık ve tokluğa odaklanma kısmına burada geçebiliyoruz. Çünkü diğer uyaranları kapattığımda ben yemeğime odaklandığımda aslında o besinden de keyif almış oluyorum. Haz ve tatmini de bu şekilde sağlamış oluyorum. Bence günümüzde kaybettiğimiz bir veri aslında bu. Şöyle düşünün, bir sinemaya gidiyorsunuz, mısır alıyorsunuz. Daha reklamlar varken mısırı yediniz ve bitti. Yani hakikaten doymamış da oluyorum, anlamamış da oluyorum.
Genelde öyle oluyor.
Oysa ben onu yavaş yavaş fark ederek yesem ve işte bir 10 dakikaya yaysam gerçekten tokluk hissini de çok yüksek oranda hissedeceğim. Bir taraftan da tatmin olmuş olacağım aslında.
Hemen bir örneğini gösterelim mi hocam?
Tabii şimdi burada aslında yeme farkındalığında 5 duyumuzla yemek yemek ve bunu fark etme kısmına geliyoruz. Yani siz normalde üzümü ne yaparsınız? Alırsınız, işte kuru üzümümüz var burada.
Kuru üzüm var bu arada.
Direkt ağzımıza atıp yemeye başladığımda ve hiç fark etmediğimde bu bir kaseyi çok kısa sürede tüketirim. Porsiyon kontrolünü de sağlamamış olurum. Hani bizim hep dediğimiz o porsiyon kontrolü mevzusunu aslında yeme farkındalığıyla biz sağlayabiliyoruz. Şimdi öncelikli olarak böyle tüm duyularımız dedim. Görmekle başlıyorum. Hani böyle bir bakıyorum. Elimde nasıl bir besinim var? Benim üzümüm var. İşte kahverengi, birazcık böyle bakıyorum, izliyorum. Sonra şimdi koku hafızası ile ilgili siz de bilirsiniz, silinmeyen, çok zor giden bir hafızadır. İkinci duyum olarak kokuyu kullanabilirim. Böyle bir koklayıp bana ne hissettirdiğine bakabilirim. Genellikle böyle eşlenik besinler vardır. İşte üzümlü tarçınlı kek sizi nelere götürmüştür, hangi anılara götürmüştür. O hafızayı ben önemsiyorum çünkü. Sağ ve sol burun deliği bu arada bazen fark ediyor. Buna bakabilirsiniz. Sonra eğer ki bu sıkılabilen bir besinse böyle bir Yoklayabilirim. Kulağıma herhangi bir işitmeyle ilgili bir verim var mı? Ben bunu bazen çikolatayla yaptırmayı da seviyorum. Normalde bir paketi böyle hemen bitiren insanlardan. Bu egzersizi yaptırdıktan sonra hakikaten o porsiyon kontrolünü nasıl sağlayacağına dair ciddi bir farkındalık oluyor. Sonrasında şimdi görme dedim, dokunma dedim, işitme dedim. Avcumu alıyorum, şöyle bir yokluyorum. Bu arada bu her besinle yapılacak bir egzersiz değil. Sadece şu an yaptığımız bir egzersiz. En son dilimin üstüne alacağım ve orada birazcık tutacağım. Hani az önce 2-3 saniye bekletme dedim ya. Kısaca bir bakacağız. Yutmuyorum. Birazcık tadını alacağım önce.
Tadı nasıl bu arada?
Henüz tadını almadım çünkü ısırmadım. Şimdi bir ısırık.
Hı hı.
Keşke siz de yapsaydınız. <laughs>
Yalnız bu arada söyleyeyim, bende duygusal yeme problemi varmış. Şu anda anladım.
Evet. <laughs> Sonra 2-3 ısırık daha alıyorum.
<laughs> Kesinlikle varmış.
Aromayı hissediyorum. Tabii bunu gözünüzü kapatıp sadece o tat tomurcuklarını hissederek de yapabilirsiniz. Sonra yavaşça çiğniyorum.
Hakkını verdiniz hocam.
<laughs> Ne kadar yavaş.
Bir üzümün hakkı bu. Hayır, hayır, bir üzümün hakkını bu kadar verilemezdi.
<laughs> Yutuyorum. Yani bu dediğim gibi çok uygulanabilir bir şey değil her besinde ama yemeklerimizi gerçekten bir 15-20 dakikada o hakkını vererek yesek o porsiyon kontrolünü zaten hakikaten sağlamış olacağız ve bu çok kıymetli bir şey.
Aslında izleyenler biraz farklı gelecek ama hayatımızdaki her şeyle ilgili bu. Yani sadece yeme değil, hayatımızda yani yaptığınız işle ilgili de diğer işlerle ilgili de böyle.
Tabii ki. Ne güzel. Hı hı.
Peki bu profesyonel bir yardımla mı olmak zorunda ya da öğretilebilir bir şey mi? Nasıl olacak bu iş?
İkisi birlikte diyebilirim. Yani kişinin ihtiyacına göre değişir. Hani bugün burada bu egzersizi yaptık, aa böyle bir şey varmış gibi bir farkındalık oluştu kişilerde. Ama tabii ki bunu bir uzmanla çalışmak ve bunu ben hayatıma nasıl adapte edebilirim kısmına geçmek, hani orada profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyabilirler. Bir de şunun da altını çizelim tabii. Duygusal yeme hani tek başına bir beslenme uzmanıyla değil. Tabii ki burada endokrin uzmanının herhangi bir kanla ilgili ya da hastalıklarıyla ilgili bir şey varsa onun bir tespit edilmesi gerekiyor. Eğer daha çok stres, kaygı yönetimi gibi durumlarda psikolojik bir destek almaları gerekirse bir psikolog ya da psikiyatrist desteği gerekebiliyor. Ve tabii ki biz beslenme uzmanları, yani multidisipliner bir yaklaşımla çözülmesi gereken bir konu olabiliyor.
Peki bu duygusal yemede egzersiz ve uykunun önemi nedir? Var mıdır?
Tabii ki vardır. Çünkü zaten yeterince uyumadığımızda, kaliteli uyumadığımızda o işte grelin, leptin vesaire onlarla ilgili, hormonlarla ilgili durumlar da işin içine girdiğim için ben iştahı yönetmekte zorlanıyorum. Hani onun altını çizelim. Uyku kalitesi çok önemli. İkincil olarak da şimdi egzersiz de ruh sağlığı üzerine olumlu etkiler yarattığı için hani o duygu durumunu yönetmekte, stresi yönetmekte beni desteklediği için onu cebime koyarsam buradaki duygularla ilgili sorunu bir nebze olsa hafifletmiş oluyorum. İşte yoga, meditasyon, hani somatik çalışmalar, bedenle ilgili çalışmalar da bu duygusal yeme kısmında beni çok destekler. Ben çok öneriyorum onları da.
Çünkü uykuyu biraz ihmal ediyormuşuz gibi geliyor ama özellikle gece uykusu biraz daha kötü olan, hele de nöbet tutan işte itfaiyeciler, doktorlar, hemşireler, onlar üzerinde yapılan çalışmalarda bir kalori alımı da artıyor, iki karbonhidrat tüketimi de artıyor gibi bir durum var, değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet, özellikle bazı besinlere yönelim artıyor aslında. Hani daha çok karbonhidrat ağırlıklı, belki doymuş yağ içeriği yüksek besinler. Hani orada tabii şunun da altını çizebiliriz. Belki dopaminle ilgili. Hani bazı besinler yeme bağımlılığına dönüşebiliyor. İşte daha çok böyle pizza, cips, dondurma tarzı besinler dopamin salınımını arttırdığı için uzun vadede hep dahasını dahasını tüketmek istiyoruz. Yani bugün ben işte bir parça çikolatayla o dopamini alırken daha sonra daha fazla istiyorum ve bir pakete kadar çıkabiliyorum. Hani burada birazcık o davranışsal bağımlılığa gidiyoruz. Çünkü duygusal yemeyle yeme bağımlılığı bazen birlikte de ilerleyebiliyor. Onun da altını çizmek önemli.
Genelde benim gözlemim sizin anlattıklarınızdan, şimdi iş hayatına baktım. İş hayatında genelde saat 3-4 gibi insanlar bir şeyler istiyor ve bunlar da <laughs> kalorili şeyler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir, bu zararlı mı?
Hı hı.
Bunun önüne geçmek gerekir mi?
Hı hı.
Duygusal yemeğe girer mi? Girerse nasıl engellenir?
Şöyle, şimdi orada atıyorum öğlen 12'de bir yemek yemişsem, saat 4 olmuşsa ben gerçekten fizyolojik olarak bir açlık hissederim. Doğru besini seçmem gerekiyor ama. Hani gidip de böyle rafine şeker içeren bir besin tüketmeye başlarsam hep dahasını dahasını tüketmeye ihtiyacı duyarım. Ama ben onun yanına birazcık protein eklersem, işte taze meyveleri koyarsam, kuru yemişleri koyarsam, hani doğru besinleri seçersem oradaki açlığı yönetmiş olurum. İşin fizyolojik kısmı cebime kalır. Okey. Ama tabii hani o tatlıları yedikçe devamı da geliyor ya, orada işin içine duygusal boyutu giriyor. Hani en başta dedim ya, duygusal açlıkla fizyolojik açlığı nasıl ayırt edebiliriz? Ben mesela o saatte gidip çikolataya yöneliyorsam evet orada duygusal bir durum da söz konusu. Yani yöneldiğim besinler ve oradaki açlığımı nasıl düzenleyebilirim kısmı bence önemli.
Genelde kek saati gibi olur.
Gibi. <laughs> Hani evet.
Kek olur, dondurma olur. Yani kalorili yiyecekler.
O da olacaksa şunu önerebilirim. Yanına protein kaynağı içeren bir besin koyabilir miyim? Örneğin cheesecake yiyorum.
Biriyle de paylaşabilir miyim? Sütlü kahveyle içsem. Çay yerine sütlü kahveyi tercih ettiğimde ya da o cheesecake'in yanına işte birazcık ceviz, badem, kuru yemiş gibi bir kaynak koyduğumda emin olun kan şekerim daha regüle ilerleyecek. O kan şekerim düzenli olduğunda da ben daha çok yeme isteği duymamış olacağım. Bir nebze yönetmiş olacağım. Yani doğru besinlerle kombinlemek de diyebilirim. Eğer illaki bir tatlı olacaksa ya da biriyle paylaşabilir miyim? Ben hep bunu öneririm. Eğer yanınızda buna uygun biri varsa o çok istediğiniz besini onunla paylaşsanız ne değişirdi?
Yani benim bu programdan anladığım benim duygusal yeme problemim var. Sizden profesyonel destek almam <laughs> lazım. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Volkin Sağlık Sohbetlerinde diyetisyen Fatma Gönen'le bugün duygusal yemeği konuştuk. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.